Herkese merhaba. Çok heyecanlıyız. Yeni bir seriye başlıyoruz. Goodyear ile deplasman yolları. Uzun zamandır deplasmanlara gitmiyorduk. Bu serimizde bol bol deplasmanlara gideceğiz. Farklı otomobillerle ve farklı lastiklerle gideceğiz. İlk deplasmanımız Gaziantep olacak. Biliyorsunuz ki bir milli ara vardı ve ilk maçımız Gaziantep maçı. Yolumuz oldukça uzun, 1100 kilometre yaklaşık. Dolayısıyla bu yolculuk için ideal bir lastik seçtik. Bu yolculukta bize Goodyear'ın efsane kış lastiği Goodyear Ultragrip Performance Plus SUV eşlik edecek. Yani bu yolculuk için biçilmiş kaftan. Bu yeni seri lastiğimizin özelliği bir öncekine göre daha fazla kilometre yapabilmesi, daha uzun ömürlü olması, daha sessiz olması ve kış ve normal kuru şartlarda da daha performanslı olması. Zaten yolda bolca tecrübe edeceğiz ve size deneyimlerimizi paylaşacağız. Okan Bey, çok teşekkür ederiz ilginiz ve alakanız için.
Rica ederim. Efsane bir lastik seçtiniz. Gaziantep'te lütfen bizim için de gezin.
Tabii ki gezeriz, yeriz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Günaydın. Saat sabah 6. Şimdi sürpriz konuğumuzu almaya gidiyoruz. Ve yolculuk başlıyor. Bu arada hava da 10 derece, biraz ısırıyor.
Peki.
Nasılsınız Koray Muratoğlu?
İyi efendim. Siz nasılsınız Burak Ertem? Vay, iyi power ha.
Buyurun efendim. Cihaz güzel. Oh. 2.190'lık adam.
Evet.
Rahat mısınız?
Çok rahatım. Evet.
Yolculuğumuz başlasın. 6.15. Wow, soğukmuş.
Oo.
Yaklaşık 300 kilometre kadar yol geldik.
100 kilometre geldik.
3 saat sürdü. Ankara'ya bir 60-70 kilometremiz kaldı.
100 kilometre kaldı. Evet.
Yaklaşık.
Aha.
Bir ilk kahvaltımızı edeceğiz.
Yapalım.
Onu da bildiğimiz bir yerde yapalım.
Çorba içelim. Tabii öyle yapalım.
Çorba içelim. Buyurun.
Soğukta. 7 kişilik afiyet olsun.
Doydun mu?
Ya sabahları tabii çok şimdi fazla lazım.
Doymamak da lazım değil mi?
Bir de yol gideceğiz daha.
O zaman fazla vakit kaybetmeyelim.
Hadi gidelim, daha yol var.
Şu bir de Beşiktaş'ı konuşalım.
Ve evet, bir kahve molası yaptık. Kahvemizi aldık. Bayağı da bir yol geldik.
Evet.
4 saat, 4,5 saat kaldı. 434 kilometre yolumuz kaldı.
Sabah 10,5 saat diyordu değil mi çıkarken?
10,5 saat diyordu.
Diyordu, evet.
Bayağı bir yol geldik. Varışımız 18-11 olarak gösteriyor. Yol zaten çok düz, dümdüz bir yol. Rahat bir yol.
Evet.
Sürekli otobandan geliyorsunuz.
Özellikle Ankara sonrası değil mi?
Evet, aynen öyle. Yolda yer yer 4 derecelere kadar düştü Bolu tarafında.
Düştük.
Ama yağmur oldu tabii.
Evet.
Islak oldu, sis oldu vesaire ama kar görmedik. Belki kar görürüz diye düşünüyorduk. Çünkü aralığın sonuna doğruyuz. Kış lastiklerini biraz da onun için taktık. Ama tabii ki 7 derecenin altına düştüğü zaman aslında kış lastiklerimizi takmamız gerekiyor.
Zaten kar olmasına gerek yok. Evet.
Daha iyi performans göstermesi için.
Hala o algı kırılamadı değil mi? Yani hala kış lastiği deyince insanlar kar bekliyorlar. Sanki kar gerekiyormuş gibi. Halbuki yani kar olması lazım gibi.
Yaşaması lazım işte. Kayacak, çıkamayacak.
Halbuki değil. Yani 7 derecenin altında lastiğin hamuru artık sertleştiği için tutunma ve yönlendirme konusunda, traksiyon konusunda gereğini yapamıyor.
Tabii güvenli olması.
Frenajda, hele hele frenajda.
Tabii ki, tabii ki burada çok.
Yani kara ihtiyacımız yok yani kış lastiği için.
Yani bu havanın aslında doğru lastiği bu.
Tabii. Şu an.
Şu an kaç derece? 13 derecelerdeyiz.
Şu an 13 oldu.
Yani kış lastiğinin dezavantajları çok yüksek derecelerde. Atıyorum şimdi 20'li derecelere çıktığımız zaman da bu sefer handikaplar başlıyor.
Handikap başlıyor. Tabii.
Ama işte bu lastiğin, yani Goodyear Ultra Grip Performance Plus SUV'nin biraz daha farklı bir yapısı var.
Hı hı.
Bu konuyu da geliştirmişler. Kuruda özellikle bir önceki nesle göre daha da iyi çalışıyor.
Evet.
Geliştirmişler onu. Ama en önemli geliştirme noktalarından biri özellikle bu tip kullanımlarda ömrünün uzaması.
%13.
%13 kadar ömrünü uzatmışlar. O da güzel bir ayrıntı bence.
Önemli bir evet.
Ama benim görmüş olduğum geliştirmeler arasındaki en önemli şey ne?
Ses diyeceksin.
Ses diyeceğim.
Bence katılıyorum.
Bunu konuştuk zaten.
Katılıyorum yani sonuçta 120-140 gibi otoban süratlerinde geldik. Klasik kış lastiği uğultusu, yuvarlanma sesi hiç yoktu.
Uğultu.
Beni çok şaşırttı. Hatta şeyde de biliyor musun? Yani daha düşük şehir içi kullanımlarında da bir şey veriyor sanki, bir konforlu bir yumuşak lastik hissiyatı veriyor.
Evet.
Çünkü otomobile de ben ilk defa bindiğim için biraz otomobile yordum önce ama sonra ilerledikçe anlıyorsun ki lastiğin bu konuda önemli bir katma değeri var.
Yani boş boşuna efsane lastik dememişler.
Evet, evet.
Otomobil nasıl buldun?
Otomobili ilk defa kullanıyorum. Yani iç mekan kalitesi algısı tabii çok yükselmiş. Eski X-Trail'e göre ki Qashqai'de de böyleydi.
Evet, burası aşağı yukarı aynı. Ufak tefek farklılıklar var.
Evet, evet, farklılıklar var.
Şu orta göğüs biraz daha, şu konsol farklı.
Ama dışarıdaki farklılık çok hoşuma gitti benim. Çünkü şimdi uzun zamandır yani bir aynı model Pardon, farklı model ama çok benzer ya, sadece biraz daha büyüğü, biraz daha küçüğü.
Evet.
Onun dışına çıkmış.
X-Large gibiydi yani.
Evet, sanki bir tanesinin X-Large'ı oluyor bir üst modeli. Ama ön tasarım, arka tasarım benziyor. O geleneksel yani yeni dönem Nissan yüzü genetiği var ama farklı bir tasarım.
Gösteriyor.
Biraz Amerikan vari olmuş. O çok hoşuma gitti mesela.
Evet evet.
O tundraları falan hissettirdi bana sanki Amerikan Nissan'lar gibi.
Böyle daha kaslı, daha güçlü.
Evet, maskülen,
İçine oturduğun zaman da biraz daha böyle ferah ferah içerisi de.
çok ferah, çok ferah.
Otomobille ilgili çok merak ettiğiniz şeyler varsa özellikle o e-Power'ı anlattım.
Evet.
Çünkü orada bir karmaşa var. İnsanlar bunu tam anlayamadı ne olduğunu.
Evet.
Elektrikli mi, değil mi, hibrit mi? Yani bunu böyle çok ayrıntılı bir şekilde videomuzda anlattım, test videomuzda. Dilerseniz ben buraya bir link bırakayım. O linkten gidip izleyebilirler.
Hı. <laughs> Aynen.
Klasik YouTube dili bu, biliyorsun.
Tabii biliyorum. Evet. Onu ben diyecektim, sen söyledin.
Evet. Bu arada ben seni tanıtmadım. Yani tanıyanlar biliyordur çünkü daha önce de videolarımız var ama Koray Muratoğlu senelerce zaten otomobil gazeteciliği yapmış.
Aşk olsun.
Hatta birlikte de Otokar dergisinde en son birlikte çalıştık.
Beraber de çalıştık. Evet.
Beraber yarıştık.
Evet.
Gerektiğinde rakip olduk. Ve bu iş dışında da bolca görüştüğümüz çok sevdiğim arkadaşlarımdan ve güvendiğim, hislerine, sürüşüne, her şeyine güvendiğim arkadaşlarımdan biridir.
Evet. Eski arkadaşlarız. Evet.
Tabii bir de Beşiktaşlıdır.
Sağ ol. Bir mukavele.
Ağır Beşiktaşlıdır. Beraber maçlara gideriz.
<laughs> Eyvallah.
Ama deplasmana ilk defa gidiyoruz.
Evet, deplasmana ilk defa gidiyoruz. Doğru söylüyorsun.
Peki ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?
Beşiktaş'ımızın hali ne olacak Burak?
Ben mi söyleyeyim?
Bence yani evet, sen de söyle. Ben çok umutlu değilim bu yılda. Çünkü yani kimya problemi var gibi takımda. Aslında baktığında bireysel taşlara ne o? Yani medyada da alınan şey, yaratılan algı Premier Lig takımı oldu.
Evet.
Kaç Premier Lig oyuncusu transfer ettik? 8 mi? Yani eskilerle birlikte sanıyorum 11 Premier Lig oyuncusu var.
Evet.
Emin değilim rakamdan ama öyle bir şey. Ama sonuç
Çok da iyi isimler var bu arada. Yani öyle sadece Premier Lig'den alınmış olmak için alınmış adamlar yok.
tabii. Tabii. Evet. Ama bu yani bir kimya problemi ya da Valerian problemi mi oldu acaba? Aslında ben şeye şaşırıyorum biliyor musun? Yani çok da hızlı başlamadık mı? Hatırlasana.
Çok iyi başladık.
Yani 3 goller, 5 goller, bol bol gollü maçlar, Weghorst işte ikinci Gomez dönemi başladı falan derken bir anda ama işte burada Valerian'ın o kendi prensiplerinden vazgeçmesi bence fitilin yandığı. Belki evet tabii üçlü defans deniyordu.
İşi bozdu.
Ne oldu? Yani Cenk Tosun'un röportajlarını hatırlıyorum ben hazırlık maçlarında. İşte modern futbol oynatmaya çalışıyor hoca, artık böyle şeylere alışmalıyız. Herkes bunu kabullenmeli derken bir anda takımın da ona olan inancı bozuldu bence.
Kabullenemedi. Bence de öyle. Yani biraz bir de istediklerini tam yapamadı abi.
Değil mi?
İşin sonuna baktığımız zaman aslında büyük bir takımın hocası olmadığını gördük. Çünkü zaten böyle kuşkular vardı.
Evet.
Daha önceki
Ben başta inanıyordum ona. Çünkü biliyorsun Beşiktaş aslında Fenerbahçe'nin ya da Galatasaray'ın türevi değil bence. Biz böyle düşünüyoruz. Onlar belki bize katılmayacaklar ama antitezdir biraz Beşiktaş.
doğru.
Her anlamda camia olarak, tribün kültürü olarak yani çok yıldız işi Fenerbahçe'de tutar mesela. Ama Beşiktaş'ta dikkat et. Son yıllara düşünelim.
Çok yıldız ki geçen sene de bu.
Öyleydi.
Pjanic'ler, Batshuayi'ler geldi, bir şeyler, Alex Teixeira falan ve ben tedirgin oldum, eyvah dedim yani.
Evet.
Ama bir önceki yıl neydi?
Starlar geliyor.
Daha mütevazi kadroyduk değil mi?
Evet. Yedeğimiz yoktu doğru düzgün.
Evet falan. Abubakar sakatlandı, forvet oynatamadık.
Tabii.
Cenk geldi, kiralık. O da sakatlandı ama şampiyon oldu Beşiktaş. Ama evet, 3 kupalı sezon yaptı.
Evet, şampiyon oldu. Kupayı aldı. Her şeyi aldık yani orada ne var? Tabii.
Ama geçen sene Pjanic'ler falan filan, Batshuayi'ler derken papaz pilav yemedi ve ben tedirgindim mesela. Beşiktaş'ın böyle yıldızlarla dolu bir keza Pepe'ler, Negredo'lar, o dönemi de düşün.
Evet, o zaman da öyleydi.
Şampiyonlar Ligi'nde tamam iş yaptık ama ondan sonra ligde kaçıncı bitirdi? Dördüncü bitirdi. Herkes yani Beşiktaş'ı medyanın ve tüm kamuoyunun şampiyon ilan ettiği yıldan korkacaksın bence Beşiktaş'ta.
Doğru. Yani biz de öyle başladık çünkü.
Evet.
Star Beşiktaş falan ama gerçekten öyle başladık yani. 3-4 maç çok acayip oynuyorduk.
Bu sezon için diyorsun değil mi?
Bu sezon için.
Tabii iyi başladı.
Yani Fenerbahçeli, Galatasaraylı arkadaşlarımız da yani bunlar şampiyon bakalım diyorlardı.
Evet. Beşiktaş tamam diyor dediler derken
Sonra zaten medyanın kurbanı oldu Valerien ve takımı.
evet.
Neyse, Şenol Hoca geldi.
Ha, işte şimdi tek umudumuz o.
Evet, şimdi bir arada tabii şey oldu. Milli maç arası oldu. Milli maç arasından sonra evet, o aslında bir şans oldu.
Şans. Bence bir şans belki. Sezonun kaderini değiştirecek bir dinamik olabilir bu. Çünkü bu sefer de mesela herkes Fenerbahçe'yi şampiyon etti biliyorsun.
Bence de olabilir. Evet.
Ki iyi takım. Yani gerçekten evet iyi.
Çok güzel oynuyorlar.
Yani Jesus acayip yani adam gerçekten.
Hoca iyi.
Yani o da işte yani Şenol Güneş muadili bir adam Portekiz'in Şenol Güneş'i, Fatih Terim'i, evet o muadil bir teknik adam.
Babacan.
Hatta şimdi Brezilya için falan konuşuluyormuş değil mi? Öyle bir şeyler Dünya Kupası sonrası.
Jesus için evet öyle konuşuluyor.
Jesus için öyle şeyler var.
Ancelotti ile birlikte.
Evet aynen. Şey yani bu sene de işte Fenerbahçe şampiyon ilan edildi. Ama şimdi bu milli takım arası işte son anda Giresun'u evinde yemesi Fenerbahçe'nin. Bizim bir maçımız eksik.
Böyle bir şevk yarattı. Yani şu anda belki 7.
Ya evet.
sıradayız. Tabii maç eksiklerimiz var.
Evet.
Bazı takımlar, üstümüzdeki takımlar bir maç fazlasıyla oynuyorlar ama 7. sırada olmamıza rağmen aslında Fenerbahçe'yle aramızda 7 puan var.
7 puan var. Çok yani önemli bir fark değil.
Önemli fark değil. Zaten onu yendiğimizi düşünürsek 4 puan kalıyor.
Evet.
İşte iki tökez, evet, iki tökezleyen gider.
Bir hafta biz bay geçmedik. Bu seneki
Bence aradan böyle seçip bazı adamları, becerikli adamlara biraz da daha güven verip biraz daha onu oynatmaya başlayıp daha şey yapacaktır diye düşünüyorum.
evet. Evet. Evet, katılıyorum.
Ben umutluyum.
Ya ben de umutluyum. Evet.
Yani bu an evet.
Yani bir restart oldu en azından hani Colin McRae oynarken takla atınca bir restart'a basıp tekrar başlama şansımız vardı ya. Oyunlarda hala var bütün oyunlarda.
Evet.
Ya bu sezon için böyle bir Valerian sonrası bir restart yapma şansımız oldu.
Çok da geride de değiliz.
Değiliz. Tabii daha yani sezon yeniden başlıyor.
Yani ara çok rahat, ara çok rahat kapanır.
Evet.
Çok büyük sakatlıklar vesaire olmazsa bir de Şenol Güneş o sihrini konuşturup birkaç kişiyi böyle daha yukarıya doğru taşırsa isimsel olarak o zaten.
Evet. Evet. Zaten bu iş birazcık da bir moral motivasyon işi.
Takımda en sevdiğin oyuncu hangisi?
En sevdiğim oyuncu. Ben olmazsa olmaz dediğin şimdi anlaşılan Saiss.
O olmazsa olmaz dediğin ya da.
Olmazsa olmaz. Ama yıllardır artık bıktım ya Burak. Bir kaleci problemi, Beşiktaş ve kaleci problemi ya. Onun dışında ama şey tabii Weghorst bana bir Gomez, evet bir Gomez hissi veriyor bana.
Ben Weghorst'u çok beğeniyorum.
Birazcık o da bir düştü ama başına göre yani maçların kaç maç oynandı işte.
Evet.
Belki %50'sinden sonra yarısından itibaren birazcık bir motivasyon kaybı yaşadı o da.
Evet.
O saçları sarıya boyatmayacaktı. Neyse ki düzeltmiş.
Evet. Şimdi normale dönmüş tekrar eskisine.
Düzeltmiş. Evet. O 7.
Saat kaç saatte geldik? Saat 7 çeyrek.
7. Aslında yani 6.30 dersen o yok canım.
13 saatte. 6.30.
6.30'da çıktık.
13 saat bile sürmedi yani.
Evet yani o 12-12.30 saatte geldik.
Güzel yolculuktu.
Durmalar dahil.
Şimdi otele giriyoruz. Biraz yorulduk tabii.
<laughs>
Dinleniyoruz ve yarın ne başlıyor? Gastronomi turu. Maçtan önce tabii.
Hadi bakalım.
İyi geceler. Günaydın. Nasıl geçti gecen?
İyi geçti Burak hocam. Evet.
Kahvaltıda ne yiyeceğiz?
Beyran.
Evet, başlıyoruz.
Geldik mi? Ha?
Çarşıya geldik.
İlk defa geliyorum Antep'e.
O ilginç ama ya senin...
Gitmediğim yer kalmadı yani. Ama Antep'e ilk defa geliyorum. Heyecanlandım. Ritüel birazcık şey yaptı. Gerdi demeyeyim de.
Kalbin atıyor mu? Vallahi kalbi atıyor.
Ne bileyim ben. Acılı mı, az acılı mı?
Bu arada ben çok severim beyranı. Yani.
Ben ilk defa açıyorum. Şef, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun abi.
Nedir şimdi özünde bu? İçinde pirinç var.
Pirinç var. Haşlanmış pirinç, haşlanmış kuzu eti, iç yağı, sarımsak, pul biber.
Kuzu eti. İçi. Ve suyu et suyu mu yoksa et suyu?
Et suyu abi kesinlikle.
Tamam, sağ ol. Evet.
Üf.
Limon bence buna yakışır. Kıyas yapamayacağım tabii.
Çok acayip.
Ama böyle çok çok yabancı bir tat değil yani zaten.
Değil. Değil.
Hani sanki böyle bir tandır çorbası falan da olur ya, ben tandır etini koyarlar içine.
Abi zaten bilmediğimiz bir şey yok içinde.
Evet.
Kombinasyon da normal. Absürt bir kombinasyon yok.
Evet.
Çekme birader. Güzel güzel yiyelim ya.
Evet Burak Hocam. Yorum yapayım mı? Konuştuğumuz üzere. Ben çok iyi bir tuzlamayı tercih ederim buna.
Ben gömdüm.
Yo, ben de beğendim.
Tuzlamayı
Güzel. Yani iyi bir işkembe, çok iyi bir tuzlama bence benim tercihim olur.
canım çekmez diyorsun yani.
Yani fevkalade bir durum yok bence. Ama güzel tabii yani, sevmedim de demiyorum yani. Ama beyran, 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 beyran bu mulan durumu oldu bende biraz.
Beklentilerim çok yüksekti.
Hı-hı. Öyle olur ya. Ama tabii güzel.
Şimdi ben Beyran vs. Beyran diye karşılaştırırsam İstanbul'da yediklerimden bu biraz başka.
Hı-hı.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Var mı o kadar fark?
Ama acısız yedim. Buranın acısından biraz korktuğum için çünkü şeyleri ne kadar koyarlar bilmiyorum. <laughs> Şunları görünce özellikle. Ama biraz acı yakışmış.
Acı yakışmış.
Biraz koydum ben de. Ben çok beğendim. Ben ama işkembe ve tuzlama falan sevmem mesela.
Sevmiyorsun. Ha. Peki şey gibi mesela atıyorum.
Öyle bir çorba çektiğim zaman mercimek.
Ben İstanbul'da kokoreç yiyoruz. İzmir'e gidince işte kokoreç bu abi diyoruz. Öyle bir fark mı?
Öyle bir fark var.
Ha, anladım.
Çok güzel. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Neyse hafiften bir şey yaptık değil mi?
Şimdi katmer mi yiyeceğiz?
Ne yiyelim?
Şimdi katmer.
Hadi bakalım.
Katmer.
200 lira ödedik 3 katmere. Katmer diyorum, özür dilerim Beyran'a.
Katmere. 3 beyanı.
Merhabalar. Merhabalar. Oradan çıktık buraya geliyoruz.
Önce acı sonra tatlı. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Çay da ben içeceğim ha.
Gel.
Bu kadar çok seviliyor öyle mi? Oo.
Eyvah eyvah.
He, sağ olasın. Ya şimdi cam boğazdan geçer.
Öyle tabii de bu kadar da boğazdan geçer mi acaba? Bilmiyorum ki.
He, bu odada boğazdan geçer. He.
Siz bu kadar ama sürekli yemiyorsunuz değil mi?
Orayı unutma. He.
Biz geldik diye yiyoruz sürekli.
He.
Yemekleriniz çok güzel ama. Eyvah eyvah.
Buyur abi alsana.
Sana...
Arkadaşlar diyor gelsene ya şuraya sen de.
O da geliyor geliyor. O bizi çekiyor aynı zamanda.
He.
Heh, şuraya koyalım. Teşekkür ederiz. En iyi katmer bu mu ya? Burası yapıyor değil mi?
He.
Sıcak mı çok?
Yani şu o kadar soğuyor hemen. İncecik ya.
Oo.
Nereye bakıyorsun?
Ha, cami şurası mı?
Ömeriye camisi mi? He. Mehmet Paşa camisi mi?
Ha, Mehmet Nuri Paşa Camii.
He.
Tamam.
İşte bu camının dibi.
Ne bu?
Hacı Usta baklavaları.
Öyle mi?
He.
Oraya git diyorsun yani.
Ya Antep'e dolan sen traktörle gelir köyden bunların fıstığı.
Allah Allah.
Vallahi. Genlerin malı sonra.
Yakın mı?
Yakın 700 metre.
Silpahar'ı bilin mi? Silpahar'ı bilin mi?
Biz bilmiyoruz ya Tilbar'ı.
Yok hiç bilmiyoruz.
Silpahar'da bunların fıstığı. Genlerin malı yani.
Kendi malları diyorsun.
Genlerin malları.
Kahvaltımızı ettik.
Evet, kahvaltı.
3 öğün şeklinde yiyeceğiz. Daha bir tane daha var.
Değil mi?
Bir de ne yiyeceğiz?
Bir tane daha var.
Şöbiyet.
Bak, şöbiyet edeceğiz kahvaltı.
Ama arada bir dijestif atalım.
Ya tabii canım, yani mesela şey gibi düşün. Sabah reçel yiyorsun, sonra biraz da bal yiyorsun ya. O da o mantıkla. Ha, tamam.
Bu Tahmis kahvesi çok güzel diyorlar.
Ha, ben bunu duydum sanıyorum.
Burada bir kahve içelim. Tahmis kahvesi.
1635'te
1635 ne oluyor?
kahve var mıydı o zaman?
400 yıl mı?
Yaklaşık.
Benimki biraz egzantrik.
Sen menengiç içiyorsun, ben duble Türk kahvesi içiyorum.
Seninki normal ama sen dublesini.
Menengiç ilk defa içeceğim.
Evet. Buranın şeyi menengeçmiş. Meşhur kahvesi. Buraya özel. Tatlı sütlü kahve gibi ama daha farklı bir aroma var içinde. Beğendim ben bunu.
O meşhur kakule mi var acaba?
Kakuli mi?
<laughs> Kakule sürekli bana bir şey anlat.
Olabilir, olabilir. Katmer nasıldı?
Bu ne köpük ya? Bu kaymak gibi köpük var.
Katmer'in de fiyatını sormayacağım mı?
150 lira.
130.
130. 3.
İstanbul'da kaç para? O civarlarda.
Ben yani gidip katmer yediğimi pek hatırlamam ya. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama güzeldi.
Adana'da daha iyisini yedim ben.
Öyle mi?
Evet. Bilmiyorum, ben de böyle çok Antepliler kızacak bana ama.
Adana deplasmanı var mı?
Adana Demirspor. Evet. Düşünülebilir.
İyi hadi içelim kahvemizi, güzelmiş. Daha gideceğimiz çok. Tamam var.
Deplasman var. Sana adanmış bütün kaloriler. Haydi bastır. Kuyruk yağı. Evet Burak Hoca.
Katmer'den sonra ne yiyeceğiz burada?
Zeki İnal'a geldik. Bu benim kırmızı çizgim ne biliyor musun?
Ne?
Şöbiyet.
Hadi yiyelim.
Şöbiyet başka bir şey abi.
Burası biraz daha küçük bir mekanmış.
Evet, butik bir yer biraz da.
Butik bir yer.
Yani çok popüler burası da.
Evet.
Bilinen bir yer ama çok tavsiye ediliyor.
Herkes buraya gelin dedi bize.
Evet, aynen.
Katmer'den ve çaydan sonra, ne çayı, kahveden sonra sabah kahvesi.
Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız? Böyle biz biraz çekim yaparak girdik. Sakıncası yok inşallah. Tamam. Sağ olun. Sağ olun. Oo, işte burada.
Biz zaten az yiyeceğiz abi. Sen bize şey ver, yiyelim.
Eyvah eyvah. Ama ben ya şimdi paket alacağım ben. Alacak mısınız?
Evet alalım.
Ben alacağım.
Of.
Aa.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
<laughs>
Daha çok taze.
Tamam. <laughs> Teşekkürler.
Burada kameramızın...
Bir de bu tersten yeme konusu şey midir? Tersten yeme konusu doğru mudur?
Doğrudur.
Doğrudur değil mi?
Çünkü onu ısırınca bütün lezzetler dilinize doğru gelir.
Tamam.
<laughs>
Hani tadımlık yiyecektik?
Kemalettin Tuğcu çocuğu. Oh, oh. Bu tadımlık işte canım.
Eyvah eyvah.
Fevkaladenin fevkinde.
Burası 1830'dan beri butik tarzda çalışan bir müessese. Ben dördüncü kuşağım. Yani dolayısıyla biz sabahleyin kendi elimizden bunları imal ederiz. Ondan sonra servis arabamıza koyarız, getiririz, burada satarız, ondan sonra kapatır gideriz. Çünkü bize göre üretim arttıkça kalite düşer.
Vallahi harikaydı. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Ya gerçekten ellerinize sağlık.
Sizlerin de evet, ayaklarınıza sağlık.
Siz yapıyorsunuz çünkü. <laughs> Harika.
Vallahi gerçekten şeref verdiniz.
Oğlum şimdi yazacağım Instagram, yani ne yazacağımı düşünüyorum deminden beri. Yani fevkalade yazdım, korkunç yazdım, ultra yazdım, bu ne dedim, magnifico dedim.
Kelimeler
Yani diyecek şey bulamadım abi, bu Zeki İnal nasıl bir şey bu? Yani şöbiyet yani çok iyiydi.
çok iyiydi.
Şalgam var mı? Açık mı?
Oo, salata güzel mi?
Valla güzel. Domatesin mevsimi geçti ama yine domates.
Öyle diyorlar değil mi?
<laughs>
Ünal Et Lokantası'na geldik. Böyle sanayi bölgesinde burası. Biraz daha ne denir buna? Esnaf lokantası gibi.
Evet.
Burayı tavsiye ettiler özellikle.
Evet. Yani daha alternatif bir yerler aradık. Yani çok en popüler yerleri değil de.
Güzel, değişik.
Gerçi burası da popüler bir yere benziyor. Ama daha yerel halk.
Evet, popüler bir yer.
Yani yerlisi diyelim. Yerlisi tercih ediyormuş. O da önemli.
Ama kebap olarak burada her şey var. Dolayısıyla buraya özel bir şey yok.
Ama
Biz bari et yiyelim dedik. Tam et yiyelim dedik.
dedik evet.
Küşleme istedik. Bakalım nasıl gelecek.
Aslında bir tane ciğer söyleseydik değil mi? Yani birimiz ciğer söylese olurdu. Bir Adana kıyası yapardık. Güzel.
Küşleme zaten her zaman güzel olmuştur. Pek kötü bir küşleme yemeyiz.
Evet. Evet. Yumuşak olur.
Sırt kısmıdır böyle hayvanın.
Kuzunun sırtı.
Kuzunun sırtı.
Kuzunun bonfilesi aslında.
Evet, yani en makbul yerlerinden biri.
Evet.
Güzel yapmışlar.
Güzel.
Lastikten biraz bahsedelim. Deseni yeni.
Desen yeni. Sırt özellikle yol tutuşla ilgili geliştirilmiş bir sırt değil mi? Öyle doğru mu hatırlıyorum ben?
Evet, kuvvetlendirildiği için işte bozuk yol şartlarında falan hem daha uzun ömürlü hem de daha dayanıklı olduğu söyleniyor.
Hı? Hı? Hı?
%13 daha fazla ömrü var. Zaten deseni yepyeni.
Evet, yani bu kadar desen, bu kadar kanal ama bu sessizlik.
Efsane kış lastiği demeleri hakkıdır diyelim. Ultragrip Performance Plus SUV. Hadi bakalım stada doğru geçelim. Nereye hatırlattı? Allianz.
Yes, Allianz Arena. Allianz Arena, Bayern Münih.
Yeni yapıldı değil mi bu stat? Yeni statlardan biri herhalde.
Yenilerden biri ama herhalde açılış yok yani iki seneden fazla oldu herhalde.
Evet.
Bilemiyorum.
Neyse, yarın biz maça gireceğiz. Tekrar bu seyahatimiz için ve maçımız için Goodyear'a teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet. <laughs> Yarın ben 2-1 alacağız.
Kaç kaç olur yarın? Ben 3 tane atarız diyorum.
Yer miyiz?
Bir tane yeriz. 3-1 diyeyim ben de.
3-1. Ben de 2-1 diyorum. Kim?
Ama yeneceğiz garanti.
Yani hiçbir şey garantisi yok ama yenelim ya. <laughs> Değil mi? Yenmemiz lazım.
Evet. Biz videoyu burada sonlandırmak durumundayız. Çünkü yarın maça girerken yayıncı kuruluş telif hakları yasakları nedeniyle herhangi bir çekim yapamıyoruz.
Telif hakları. Çekim yapamıyoruz içeride. Evet.
Dolayısıyla böyle tahminimizi söylüyoruz.
Skor tahminiyle bitiriyoruz.
Siz zaten videoyu izlediğiniz zaman skor muhtemelen ortaya çıkmış olur. Bakalım kim bilmiş. İnşallah birimizden biri bilelim de yenelim de sonrasına bakarız.
Kim atmış? Evet. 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 İkimiz, kim bildiği önemi yok. Ha 2-1 ha 3-1 ne fark eder?
Çünkü bu çok önemli. Eğer bu maçı yenersek bir tırmanışa geçmiş oluruz.
Evet. Evet.
Eğer burada da bir darbe alırsak biraz sıkıntı olabilir daha sonrası için.
Kötü olur. Evet. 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 Heyecana birazcık ket vurabilir.
Bir sonraki deplasmanımız neresi olsun?
Neresi olsun, evet.
Seyircilere soralım, izleyenlere soralım. Aşağı yorum olarak yazarsanız biz de o yorumları okuyarak bir tanesine karar verelim ve başka bir deplasmana gidelim. Bu arada sadece Beşiktaş deplasmanlarına gitmeyeceğiz.
<coughs>
Diğer Fenerbahçe, Galatasaraylı arkadaşlarımızı ve Trabzonsporlu arkadaşlarımızı alıp yine farklı deplasmanlara yolculuk yapacağız. Bu sezon dolu dolu Benzin TV ve Goodyear işbirliği olacak deplasman yolları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediğiniz taraflar da olabilir. Bazıları çok uzun olmuş, bazıları kısa olmuş, şuraları eksik olmuş diyebilirsiniz.
Evet.
Onları aşağı yorum olarak bekliyoruz. Biz de yorumlarınızı dikkate alıp sonraki videolarda ona göre çekimleri ve kurguyu halletmiş oluruz.
Antep'ten Kartal selamı yaparak bay bay. <laughs> Kartal gol gol gol.
<laughs> Gel oğlum, dövecekler bizi.